Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. A B C D dik yamuk. Soru işareti yerine kaç derece gelecek? Yamuğun bir özelliği vardı. Yamuğun bir özelliği vardı. Neydi arkadaşlar bu özelliğimiz? Hatırlayalım hemen. Üst açıyla alt açının toplamı yüz seksen. Yani bununla bunun toplamı yüz seksen derece olacak. Aynı şekilde bununla bunun toplamı da yüz seksen derece olacak. Bu yamuğun bir özelliğiydi. O zaman bu açıyla bu açının toplamı yüz seksen derece olacaksa yüz seksen dereceden ben kırk altı dereceyi çıkarıyorum ve yüz otuz dört derece buluyorum. onuncu soru. A B C D dik yamuk. Evet bakın şuralar doksan doksanmış. Buraya kaç gelecek? Ne dedik? Yamukta arkadaşlar bir kenara ait üst açıyla alt açının toplamı yüz seksen derecedir. Bununla bunun toplamı yüz seksen derecedir. Bununla bunun toplamı da yüz seksen derecedir. Bu iki açının toplamı yüz seksen derece ise yüz seksen dereceden yüz yirmi sekiz dereceyi çıkarıyoruz ve elli iki derece olarak burayı buluyoruz. Anladık mı? on birinci soru. A B C D dörtgeninde soru işareti yerine kaç derece gelecek? Bu dörtgen nasıl bir dörtgendir? Bu adını bilmediğimiz uyduruk, uyduruk bir dörtgen. Bir ismi yok. Kare dörtgendir ama ismi var. Eşkenar dörtgen özel ismi var. Paralel kenar özel bir ismi var. Bunlar hep ismi olan dörtgenler. Ama bu uyduruk bir dörtgen. Arkadaşlar uyduruk veya özel hiç fark etmez. Ayrım gözetmeksizin tüm dörtgenlerin iç açılar toplamı kaç derecedir? üç yüz altmış derecedir. O zaman üç tane açıyı biliyoruz. Hemen biz bu üç tane açıyı toplayalım. yüz otuz yedi, yüz yirmi sekiz ve doksan derece. Bakın topluyorum. on beşin beşi elde var bir. üç, iki daha beş, dokuz daha on dört, bir de elde on beş. on beşin beşi elde var gene bir. bir, iki, bir de elde üç. üç yüz elli beş. Dördünün toplamı üç yüz altmış derece olacaktı. üç yüz altmıştan üç yüz elli beş dereceyi çıkarırsak kaç buluruz? on ikinci soruya bakalım hemen. Gene bir ne var arkadaşlar? Uyduruk bir tane dörtgen var. Hemen yapacağımız şey belli. yüz on üç artı yüz on dokuz artı doksan derece. dokuz üç daha on iki elde var bir. bir, iki, dokuz daha on bir. bir de elde on iki. on ikinin ikisi elde var bir. bir, iki, üç. üç yüz yirmi iki. üç yüz altmış dereceden üç yüz yirmi iki dereceyi çıkarırsak kaç buluruz? Söyleyin bakalım. Burası sekiz. beşten iki çıktı üç. otuz sekiz derece olacak. Nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Anlaşılıyor mu peki? Soru on üç.
Aynı şekilde uyduruk bir dörtgen var. Hemen yüz yirmi üç artı yüz kırk üç artı altmış. Toplayalım. altı, on, on ikinin ikisi elde var bir, bir, iki bir de elde üç. üç yüz altmış dereceden üç yüz yirmi altıyı çıkaracağız. Kaç bulacağız? otuz dört derece bulacağız. Hemen hız kesmeden on dördüncü soruyla devam ediyoruz. Gene bir dörtgen var. Sakın ola ki buna yamuk demeyin. Bu bir yamuk değildir. Şekli yamuğa çok benziyor arkadaşlar. Ama yamuk olsaydı bu açıyla bu açının toplamının yüz seksen derece olması gerekiyordu. Bu ikisinin toplamı yüz seksen derece mi? Hayır. Peki bu kenar ile bu kenar birbirine paralel değil. Yani bu bir yamuk değil. Karıştırmıyoruz. Herhangi bir dörtgen, yani uyduruk bir dörtgen. yüz otuz beş derece artı yüz yirmi dokuz derece artı yetmiş üç derece. üç tane açıyı toplayacağız. üç yüz altmış dereceden çıkaracağız. beş, dokuz daha on dört, üç daha on yedi, elde var bir. üç, iki daha beş, yedi daha on iki, bir de elde on üç, on üçün üç elde var bir, bir, iki bir de elde üç. üç yüz otuz yedi derece. Hemen üç yüz altmış dereceden üç yüz otuz yedi dereceyi çıkarırsak kaç buluruz? yirmi üç derece olarak buluruz. Doğru cevabımız D şıkkı. on beşinci soru. A B C D dörtgeninde soru işareti yerine kaç gelecek diyor. Aynı şey geçerli. yüz kırk artı doksan sekiz artı seksen altı. Hemen topladım. dört elde var bir. dört, dokuz daha on üç. sekiz daha yirmi bir. bir de elde yirmi iki. yirmi ikinin ikisi elde var iki. bir, iki daha üç. üç yüz yirmi dört derece oldu. üç yüz altmış dereceden üç yüz yirmi dört dereceyi çıkarırsak kaç buluruz? Ben otuz altı buldum. Siz kaç buldunuz? on altıncı soruyla devam ediyoruz. Bu testimizdeki son soru. A B C dörtgeninde soru işareti yerine kaç gelecek diyor. doksan yedi artı yetmiş dokuz artı doksan dokuz. Topluyorum. yedi, dokuz daha on altı, dokuz daha yirmi beş. Elde var iki. dokuz, dokuz daha on sekiz, yedi daha yirmi beş, iki de elde yirmi yedi. üç yüz altmış dereceden iki yüz yetmiş beş dereceyi ne yapacağız? Hemen çıkaracağız. Burası beş oldu. Burada beş kaldı. on beşten yedi çıktı. Kaç oldu? sekiz oldu. Burada kalmadı. Doğru cevap C şıkkı. Evet arkadaşlar, bir, bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.